Merhaba sevgili arkadaşım. HadiAlmanca adlı YouTube kanalındasın ve seninle birlikte Almanca zarfları, Adverbienleri işliyoruz ve Part ikiye geldik. Lokaladverbien yani yer zarflarına bakacağız. Hazırsan hemen başlayalım. Hier, burada, dort, orada, oben, yukarıda, unten, aşağıda, drinnen ya da innen, içte, içeride, draußen ya da außen, dışta, dışarıda, da, orada, burada, links, solda, rechts, sağda, vorne, önde, hinten, arkada, hierhin, buraya, dorthin, oraya, überall, her yerde, drüben, karşıda, orada. Daha güzel bir telaffuz için lütfen sen de benimle birlikte yüksek sesle tekrar et. Hier, dort, oben, unten, drinnen oder innen, draußen veya außen, da, links, rechts, vorne, hinten, hierhin, dorthin, überall, drüben. Şimdi senden istediğim tek şey öğrendiğimiz bu Lokaladverbienleri yani yer zarflarını aralıklı olarak tekrar etmen. Her gün on dakikanı Almanca ayırsan ne kaybedersin? HadiAlmanca de ve hemen başla. Lütfen üşenme, erteleme, vazgeçme. Sana inanıyorum, sana güveniyorum. Kolay gelsin. Tschüss.